Değerli meslektaşlarımız, Brillanta ailesi İstanbul Beylikdüzü'nde efendim tüm meslektaşlarını bir araya getirmenin keyfini yaşıyor. Efendim fabrikamız gezildi, showroomumuz dolaşıldı. Arkasından Beylikdüzü'nde bulunan TÜYAP Palace Otel'de bir iftar yemeği düzenledi Bir Life ailesi sevgili dostlarına. Efendim iftar yemeğinden güzel kareler yansıtmak istiyoruz sizlere ve yine çok değerli bir meslektaşımız yanımızda bulunmakta. Sağ tarafımda efendim hepiniz biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Brillant Satış ve Pazarlama Koordinatörü Sayın Adnan Mete bulunmakta. İzninizi istiyorum, meslektaşımızı tanımak istiyoruz hep birlikte. Efendim afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Erdoğan Bey'e ve ekibine teşekkür ederiz. Bizi buraya kadar çağrı davet ettiği için çok çok teşekkür ederiz. Mersin Bozbey'le Zeki Bozbey.
Peki Zeki Bey, kaç yıldır Brillant ailesini tanıyorsunuz?
Vallahi
Adnan Bey'i kaç yıldır tanıyorsunuz?
otuz beş yıl falan oldu.
Yarım asır olacak.
Olmuştu. Neredeyse, neredeyse yarım asır.
Yarım asıra yaklaşıyor.
Evet. Peki otuz beş yıl demek ki bir memnuniyet vardı ki bu yola devam edildi.
Evet.
Gerisini sizden dinleyelim.
Vallahi biz Brillant'tan memnunuz. Brillant ailesinden de memnunuz, ekibinden de memnunuz. Sağ olsun. Her konuda yardımcı oluyorlar. Çeşit olarak, fiyat olarak her konuda yardımcı oluyorlar. Çok çok teşekkür ederim Erdoğan Bey'e ve ekibine. Sayın Müdürüme de.
Evet. Peki efendim müdürümüze mikrofon uzatalım.
Olun.
Ee, Sayın müdürüm, şimdi otuz beş yıl şaka gibi.
Şaka gibi ama gerçekten e, Zeki Bey abartmıyor. Hem bizim bünyemizde e, beraber olmamızın e, sebebi, hem ben de kendisiyle çok eski tanışmam sebebiyle Zeki Bey benim için hakikaten çok özel bir insandır.
Evet.
Çok güzel günlerimiz geçti. Bu e, mesleğe hakikaten yıllarını veren bir emekçidir. Biz de kendisiyle çalışmaktan çok mutluyuz, çok memnunuz.
Peki Adnan Bey, efendim Türkiye'nin doğusundan batısını buluşturdunuz bu sofralarda. Az önce de dile getirdim, yine örnek vereceğim. Erzurumlu ile Çanakkale'li bizim masamızda oturuyordu.
Ne, ne kadar güzel.
Kaynaştılar. Daha önce de birkaç bu şekilde vesilelerle bir arada olmuşlar. Ne diyorsunuz efendim? Bunların altına siz imza atıyorsunuz.
Şimdi tabii bu gibi etkinliklerin en güzel yanlarından bir tanesi değişik yörelerden insanlarımızı, değişik kültürden Değişik, yani tam bir folklor e, birlikteliği gibi oluyor.
Evet, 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 evet.
Gerçekten biz de onlarla bir arada olmaktan, onları bir araya getirmekten çok memnuniyet duyuyoruz. E, İnşallah bu gibi etkinliklerimiz sürekli e, olacak.
Peki efendim, inşallah diyorum. Çok başarılı bir iş adamımızsınız. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Devamlılığını diliyorum bu başarı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki efendim. Efendim size de başarılar diliyorum.
Ben sağ olun. Teşekkür ederim.
Dostluğunuz, ticaretiniz daim olsun.
Evet evet. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli meslektaşlarımız, biz çok teşekkürler.
Size de teşekkür ederim.
Biz Perde Satıcıları Haber Portalı iftar yemeğimizden güzel kareler yansıtmaya çalışacağız sizlere.